Sizlerle birlikte arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar otobüs Bus Simulator Ultimate'de, bu arada ben İzmir'de yaşıyorum arkadaşlar. İzmir'in kilidini açtık. Yani buranın kilidini açtık. Bugün Yeşildere'ye gideceğiz. Bugün Yeşildere Atatürk Anıtı'na gideceğiz. Bugün Yeşildere Atatürk Anıtı'na gideceğiz ve sonra arkadaşlar sonra videoyu kapatacağım. Çünkü ben sonra Bornova'ya gideceğim. Tabi şimdi İzmir Yalova. Şimdi şöyle yapalım. Arkadaşlar sonra videoyu kapatacağım. Ben kendim Bornova'ya geleceğim. Ama çok kısa bir yolculuk olacak. Yeşildere Atatürk Anıtı'nı göreceksiniz. Yeşildere de burada. Hemen otobanımıza gelelim. Otobanımız çok güzelmiş. Çok güzel bir otobanımız var. Şöyle yapalım, daha iyi olur. Evet. Yeşildere'yi göstereceğim. Videoyu kapatacağım. Ama videoyu kapatmayın. Kapatacağım belki. Ama Yeşildere'de biraz işim var. Kapatacağım sonra videoyu. Hadi biraz şarkı açalım ki gönlümüz, yani içimiz rahatlasın. Zux müzik. Evet. Çok güzel.
Çamurdan olsun senin yanındayım.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Evet.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Ben aşka karşı çok önceden
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Senin paranla alınacak aşkım yok.
Gidiyoruz.
Rota oluşturuldu.
Kapat. Sinirimim bozuluyor. Şuraları kapattık mı?
Evet. Şimdi göstereceğim size Yeşildere Atatürk anıtını. Ve kapatacağım videoyu. Gerçekçi yapmışlar bayağı bir. Şöyle yapalım. Allah dur. Ha, buradan gidiyor. Evet. Şimdi Allah gitti. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Hadi bismillah. Şimdi buradan yola çıkacağız. Videoyu ileri alabilirsiniz ama çok da almayın. Çünkü Atatürk anıtına yani Yeşildere'ye geldik. Otoban girişi şu yan tarafta ama bakın göreceksiniz burada bir yerde.
Düz devam edin.
Ha, gördünüz mü arkadaşlar? Durun bir dakika. Gören var mı? Bakın arkadaşlar. Çok bakın. Şu dağda bakın bakın. Şu dağa bakın. Bak orada. Atatürk anıtındayız. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet. Ha pardon. Videoyu kapattım mı ben? Dur. Videoyu kapattım mı ya ben? Görüşürüz.